10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ignition. Engine full power. And liftoff. Go Axiom 3.
Falcon 9 is pitching downrange.
Biliyorsunuz ki arkadaşlar 19 Ocak'ta ilk Türk astronot Gezeravcı uzay bilim misyonunu gerçekleştirmek üzere uzaya gönderildi ve uzaya 13 DNAYDOPACK. Cidden gurur verici. Şimdi hep beraber Gezeravcı'nın uzaydaki ilk sözünü dinleyelim.
Türkiye'nin insanlı ilk uzay misyonu için ilk Türk'ün uzaya adım attığı şu anda Yüce Atamızın sözüyle bu ana başlatmak istiyorum. Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün dahiyane sözü, istikbal göklerdedir.
Sonunda atamızı gururlandıracak icraat yaşandı.